Merhaba arkadaşlar, on yedi Ekim Salı iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan Football Predictions, Super Sports, banko kuponunuza farklı Soccer Tips, bahis futbol maçları ekleyebilirsiniz. Saat yirmi bir kırk beşte Litvanya ile Macaristan Euro iki bin yirmi dörtte karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Litvanya oynadığı en son karşılaşmada Sırbistan'a üç bir, Macaristan'a iki sıfır mağlup olmuş. Fas'la iki iki, Bulgaristan'la bir bir, Yunanistan'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Macaristan'ın form durumuna baktığımızda Çekya Cumhuriyeti ile bir bir, Fas'la sıfır sıfır berabere kalmış. Sırbistan'ı iki bir, Litvanya'yı iki sıfır, Bulgaristan'ı üç sıfır Macaristan mağlup etmişti. Litvanya ile Macaristan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi bir kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte İngiltere ile İtalya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İngiltere oynadığı en son karşılaşmada İskoçya'yı üç bir, Kuzey Makedonya'yı yedi sıfır, Malta'yı dört sıfır, Ukrayna'yı iki sıfır mağlup etmiş. Ukrayna de deplasmanda bir bir berabere kalmıştı. İtalya'nın form durumuna baktığımızda Ukrayna'yı iki bir yenmiş, Kuzey Makedonya ile bir bir berabere kalmıştı. Hollanda'yı üç iki, Malta'yı iki sıfır yenmiş, İspanya'yı iki bir mağlup olmuştu İtalya. İngiltere ile İtalya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri Soccer X
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça